Merhaba arkadaşlar, bugün 29 Mayıs 2023 yeni bir yayınla birlikteyiz ve tabii ki konumuz seçimler. Dün biliyorsunuz seçimlerin ikinci turu sona erdi 28 Mayıs itibariyle ve seçimlerden evvel çok yayın yaptığımız için, çok konuştuğumuz için seçim sonuçlarını da elbette ki değerlendirmemiz gerekiyor idi. Yani sanki hiçbir şey olmamış, seçimler istediğimiz gibi sonuçlanınca işte yorum yapmamamız gerekiyormuş gibi bir durum ortaya çıkmasın. Elbette ki bizim mücadelemiz, bizim hem gazeteci olmamız itibariyle mesleğimiz de bunu icra etmek de, bunu yürütmek de sadece seçimlerle ilgili değil, seçim süreçleriyle ilgili değil, sonsuzdur ve ne olursa olsun elbette ki bunu yürüteceğiz, işimizin başında olacağız. Şimdi seçim sonuçları dün itibariyle artık sona erdi. Buna tırnak içerisinde seçim demek gerekiyor. Aslında bir dizayn idi, bir operasyon idi. Ve neticede ne olursa olsun bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti seçim sonuçlarını Kürtlere karşı yürütülen savaşta Kürt düşmanlığı çerçevesinde seçim sonuçlarını dizayn etti. Burada dizayn etti derken işte bu sandıktan oyları çıkarıp diğer sandığa koydu, öyle yaptı, böyle yaptı anlamda söylemiyorum. Bunları da yaptı. İşin bu kısmı da var ama işte savaştayız, Kürtlere karşı savaştayız ve Kürtlere karşı savaşımızı da sonuna götürmemiz, başarıyla sonuçlandırmamız için yönetimin değişmemesi gerekiyor. Özetle bu algıyla, bu propagandayla seçime girdiler. Kendileriyle birlikte olmayan herkesi tırnak içerisinde teröristlikle suçladılar. Devletin bütün imkanlarını seferber ettiler. Özellikle İç Anadolu'da, Kürdistan'da, Kürdistan'ın birçok kentinde, özellikle büyük kentlerinde, kırsal kesimlerde, Karadeniz'de ne yaptılar? Devletin kaymakamları, valileri, müdürlükleri, onları bunları hepsi halka bizzat giderek bakın bu AKP'ye, MHP'ye oy vermek devlete oy vermektir. Devletimizin bekası söz konusudur. İşte Kılıçdaroğlu'na oy vermeyin, Yeşil Sol Parti'ye oy vermeyin, HDP'ye oy vermeyin falan diyerek devlete oy topladılar ve sonuç itibariyle devletle aslında muhalefet arasında, muhalefetten kastettiğim yani bu altılı ittifak değil. Onun bir kısmı zaten devletle hareket ediyor, önemli bir kısmını. Yani daha çok üçüncü yol dediğimiz Emek ve Özgürlük İttifakı arasında geçen bir seçim süreci oldu. Şimdi seçim sürecinin Sonuçları itibariyle elbette ki çok eleştiri yapan var, serzenişte bulunanlar var, yani politik değeri olmayan işte ithamlarda bulunanlar var. Sonuçta herkes görüşünü söylüyor, konuşuyor. Burada politik değeri olmayan işte söylemlerin dışında eleştiri, yapıcı eleştirisi olan, serzenişi olan insanlara çok saygı göstermek lazım. Dikkatle ve ciddiyetle dinlemek gerekiyor ki bunu da değineceğim birkaç dakika sonra. Şimdi dün anladığımız kadarıyla muhalefetin özellikle büyük bir kısmı zaten bu sonuçlara amadeydi, hazırdılar ve bekliyorlardı ve dolayısıyla da bu seçim sonuçlarını hemen kabul ederek bundan sonra demokrasi mücadelesi devam edecek vesaire şeklinde genel geçer söylemlerde bulundular. Bundan sonra ne olacak, kim istifa edecek, kim gidecek, kim kalacak, buna bakacağız. Aslında bu çok da önemli değil. Önemli olan bundan sonra üçüncü yol, HDP, Yeşil Sol Parti, işte Emek ve Özgürlük İttifakı bileşenleri, sistem dışında kalan bütün kesimler nasıl bir mücadele yürütecekler, nasıl bir durum tahlili yapacaklar, bundan sonraki yol haritaları ne olacak? Türkiye'nin geleceğini, Türkiye halklarının geleceğini belirleyecek olan odak burası. Dolayısıyla buna odaklanmak gerekiyor. Şimdi tabii dün yani çeşitli tartışmalar yapıldı. Birinci turdan sonra 14 Mayıs'tan sonra işte Kürtlerin gidip Kılıçdaroğlu'na oy vermediğine dair çeşitli spekülasyonlar, manipülasyonlar yapıldı. Şunu söylemek gerekiyor elbette, bu seçim sonuçlarını o rakamlarla analiz etmek çok büyük bir yanılgı olur. Yani bu sanki normal bir seçim olmuş, sanki partiler normal eşit koşullarda birbirleriyle yarışmışlar ve bu yarışmanın sonucunda bir parti bu kadar oy almış, diğer parti o kadar oy almış, bu kadar yüksek oy alan parti başarılı, az oy alan parti başarısız gibi yorumlar yapmak yanlış bir şey. Yani normal bir seçim olmadı, eşit koşullarda olmadı. Az evvel söylediğim gibi devletin bütün olanakları, imkanlarıyla bir parti, birkaç parti bir araya geldi ve bütün bu olanakları seferber ettiler ve bir kampanya yürüttüler, kara propaganda yürüttüler, saldırı yaptılar ve yani akla hayale gelmeyecek kirli, çirkin, iğrenç bir süreç yürüttüler. Ve bu sürecin sonucunda da Kürtler hem 14 Mayıs'ta hem 28 Mayıs'ta aslında hem Kürdistan'da hem de Türkiye kentlerinde tavırlarını net bir şekilde ortaya koydular. Yani haritaya baksanız zaten bunu görürsünüz. Haritada ne görünüyor? Kürt kentlerinin büyük bir kısmı kırmızı görünüyor. Sonra Akdeniz şeridi ki bu Akdeniz şeridi işte Mersin var, orada da Kürtlerin oyları belirleyici. Adana var, orada da Kürtlerin belirleyici. İşte Antalya var, orada da Kürtlerin belirleyici, oyları belirleyici. Sonra Ege'ye geliyor. Ya Muğla, Aydın, işte İzmir özellikle ta İstanbul'a kadar Bu kentlerin çoğunda Ankara, İç Anadolu'da Ankara, Kürtlerin oyu belirleyici. Eğer Kürtler burada dün 28 Mayıs itibariyle yine oyunu Kemal Kılıçdaroğlu'na vermeseydiler o zaman bu kentlerin çoğu da sarı olacaktı. Kimse kusura bakmasın. Fakat 14 Mayıs'tan sonra dün bir araştırma yapıldı. Özellikle Kurdistan kentlerinde 14 Mayıs'la 28 Mayıs arasında Kurdistan kentlerinde Kılıçdaroğlu'na giden oy farkı 140 bin. Yani bazıları şeye yorumladı. İşte Ümit Özdağ'la yapılan anlaşmadan dolayı Kürtler küstü, sandığa gitmedi. Sandığa gitmeme durumu Türkiye genelinde var. Yani 14 Mayıs'ta %88 katılım oldu. Fakat 28 Mayıs'ta %84 katılım oldu. Tabii Kürt kentlerinde de katılım bazı yerlerde 14 Mayıs'a yaklaştı. Bazı yerlerde biraz altında oldu. Fakat şöyle bir durum var. Tabii eğer bu etkili olduysa, yani Ümit Özdağ'la işte ittifak yapıp Kürtler sandığa gitmediyse veya gittiyse Kılıçdaroğlu'na oy vermemişse, ki öyle bir durum yok, yani rakamlar ortada. Eğer böyle bir durum varsa, yani işte birkaç bin oyu etkilediyse de bunu Kürtlere değil Kemal Kılıçdaroğlu'na, bu ittifakı yapanlara sormak gerekiyor. Şimdi burada ikinci tur itibariyle yani genel anlamda muhalefet cephesinde, yani hem bu altılı ittifakta hem de Kürtlerde, yani herkeste bir moral motivasyon eksikliği yaşandığını biliyoruz, gözlemliyoruz. Bu gizlenecek bir şey değil. 14 Mayıs'tan sonra sanki artık herkes Tayyip Erdoğan'ın kazandığını kanıksamış gibi oldu. Yani aslında öyle değildi. Çünkü Tayyip Erdoğan halen 37 milyon seçmenin oyunu almamış ve bu 37 milyonluk seçmen havuzunda eğer Kılıçdaroğlu 3 milyon daha alsaydı, 2,5, 2 milyon, 3 milyon daha alsaydı seçimi kazanıyordu. Ama dediğim gibi rakamlarla bu süreci analiz etmek yanlış olur. Bu bir dizayn idi. Bu dizaynın ana odağı nedir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti yeni bir yüzyıla giriyor. Ve bu yeni yüzyıl perspektifi işte, Kürt düşmanlığı üzerine kurulu. Yani şöyle düşünüyorlar ki bunu açık açık söylüyorlar. Ben mealen ve özet bir şekilde bunu aktarıyorum. Bunu birçoğunuz biliyorsunuz. Belki şimdi diyorsunuz ne konuşuyorsunuz? Zaten biz bunları biliyoruz. Evet, ama sorumluluğumuz gereği bunları burada hatırlatmak gerekiyor. Çünkü yayın yapıyoruz. Sonra durum istediğimiz gibi olunca yayın yapıp istemediğimiz gibi olunca yapmama gibi bir durumumuz olamaz. Dediğim gibi biz mücadele yürütüyoruz. Bir meslek icra ediyoruz ve ölsek, yani biraz daha bir dakika sonra ölsek bile son dakikaya kadar yine doğru bildiğimizi yapacağız. Yapmamız gerekeni yapacağız. Şimdi dediğim gibi bir yeni yüzyıla giriyorlar ve bu yeni yüzyılda Kürt mücadelesini bastırarak girmek istiyorlar. Sadece Türkiye sınırları içerisinde değil, Suriye'de de Irak'ta da, yani bütün bölgesel alanda Kürt meselesini boğmak, Kürtlerin bir daha toparlanıp, örgütleyip, irade olup hak talebinde bulunmalarını engellemek istiyorlar. Bu mümkün mü? Bu mümkün değil.
Yani milyonlarca Kürt dün yine seçimlerde gidip en azından bak ben buradayım. Her ne yaparsan yap ben yine oyumu sana vermiyorum arkadaş dedi. Ve Tayyip Erdoğan da zaten bunu gördüğü için akşam yine nefret kustu. Düşünebiliyor musunuz? Seçim şeyinde Selahattin Demirtaş'a yine saldırdı. Yani Selahattin Demirtaş'ın şahsında Kürt siyasetine saldırıyor elbette. Ve orada millete de slogan atıyor. Selo'ya idam. Bu kadar iğrenç, bu kadar insanlıktan uzaklaşmış, bu kadar Kürt nefretinin tavan yaptığı bir dönemdeyiz. Önümüzdeki günlerde bunlar elbette ki politikaya dönüştürecek. Bunu da söylemek gerekir. Yani çok fazla kısa vadede iyi günler kimseyi beklemiyor. Şimdi bu ne olacak onun sorusuna cevap vereceğim ama konuyu dağıtmadan. Şimdi şöyle bir durum oldu. Tabii 14 Mayıs'tan itibaren Kürt cephesi içinde, yani Emek ve Özgürlük İttifakı, Yeşil Sol Parti için çeşitli tartışmalar oldu ve parti yetkilileri 14 Mayıs'tan sonra 28 Mayıs'a odaklanıyoruz. 28 Mayıs'tan sonra da işte oturup bir muhasebe yapacağız. Eleştiri, öz eleştiri süreci başlayacak dediler ve zaten olması gereken de budur. Ve dün bu seçimler 28 Mayıs seçim sonuçları da bittikten sonra eş başkanlar, HDP'nin eş başkanları ve Yeşil Sol Parti'nin eş sözcüleri çıkıp yine benzer açıklamalarda bulundular. Bir mücadele içerisindeler ve bu mücadele süreci sürecek. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Tabii çok dijital medya ortamlarında, çeşitli platformlarda görüşlerini, önerilerini, eleştirilerini dile getiren çok sayıda insan var. Bundan rahatsız olmamak gerekiyor bir kere ve bundan güç almak gerekiyor. Eğer bu partinin, bu mücadelenin tabanı, kitlesi, seçmenleri, destekleyicileri açık açık görüşlerini, söylemlerini, önerilerini, eleştirilerini yazıyorlarsa ve bunu dile getiriyorlarsa bunu bir güç olarak görmek gerekiyor ve tabii ki burada kastettiğim işte küfür eden, belden aşağı, seviyesiz, işi magazinleştiren trollerden bahsetmiyorum. Ben seviyeli eleştiri getiren, iyi niyetli eleştiri getiren, öneri yapan, hatalara, yanlışlara dikkat çeken söylemlerden, paylaşımlardan, fikirlerden bahsediyorum. Bir kere buradan çok ciddi bir şekilde yararlanmak gerekir. Birçok başlık sıralanabilir. Örneğin işte seçimden önce tartışmanın işte bu liste meselelerine girmesi, ittifakların tam netleştirilememesi, aday meselesi, söylem geliştirememe, vitrin meselesi, işin propaganda, medya aygı tarafı vesaire. Birçok başlıkta biz de görüşümüzü dile getirebiliriz ve önümüzdeki günlerde eğer fırsat olursa bu yayınlarda bile görüşlerimizi dile getirebiliriz. Bundan sonra ne yapılması gerekiyor şeklinde, nerede hata yapıldı, neler yapıldı. Ama şöyle bir şey de yapmamak lazım. Az evvel söyledim. Sanki bütün bu sonuçlar işte Yeşil Sol Parti'nin veya bir adayın veya bir eş başkanın veya bir kurumun hatasından kaynaklanıyor demek yanlış olur. Yani hem haksızlık olur hem yanlış olur. Haksızlık olur çünkü öyle değil. Yanlış olur. Bir de eğer bir şeyin düzelmesini istiyorsak yanlış tahlillerle yapamayız. Dediğim gibi bir dizayn söz konusu ve bu dizayna karşı bir direniş, bir mücadele oldu. Bu mücadelenin geldiği nokta belli. Bundan sonra yapılması gereken bunu daha yeni söylemler, yeni yol ve yöntemler bularak ilerletmektir. Herhalde duracak, geri adım atacak halimiz yok yani. Kimsenin de öyle bir durumu yok. Kimsenin öyle bir niyeti yok. Eğer bugün böyle bir tablo varsa bu tablonun bize yükleyeceği tek bir görev var. Düne oranla çok daha fazla mücadele etmek. Ama daha fazla mücadele etmek derken daha işte iyi planlar yaparak, daha iyi taktik ve stratejilerle, nereye boşluk bırakılan alanları daha iyi doldurarak yapmak. Yani yoksa sadece aynı yol ve yöntemlerle ısrar etmek değil. Ve bunu yapmak için de elbette az evvel bahsettiğim gibi bu fikir, görüş, öneri, eleştiri havuzundan beslenmek gerekir. Ama sadece dijital medya ortamlarına bakarak mı değil? Dijital medya ortamları dünyanın tümü değil, hatta dünyanın yarısı bile değil, hatta üçte biri bile değil. Yani esas mesele sokağa gitmektir. Sokağa örgütlemektir. Mesela diyelim ki Yeşil Sol Parti, HDP ne yapabilir? En küçük yerleşim yerlerinden, ilçelerden, köylerden, mahallelerden, sonra kentlerden, bölgelerden genele kadar halk toplantıları düzenlemek, konferanslar yapmak, kadınlarla konuşmak, gençlerle konuşmak, işçilerle konuşmak, toplumun bütün kesimleriyle konuşmak, durum tespiti yapmak, görüşlerini dinlemek, önerilerini dinlemek, bunları not etmek, rapor etmek, kendi görüşlerini, perspektifini onlara anlatmak ve onlara bu şekilde dahil etmek. Şimdi burada şunu da söylemek gerekiyor. Diyelim ki bunu yapmak için işte mesela diyelim ben gazeteciyim, bir gazeteci arkadaşımla bunu konuşabilirim. Sen işçisin, bir işçiyle bunu konuşabilirsin. Diğeri işte avukattır, bir avukatla konuşabilir. Yani sadece yetkilileri, adayları, siyasetçileri beklemek de gerekmiyor. Herkes kendi yanında, kendisiyle önce ve çevresiyle acaba biz bu faşizmin gelmiş olduğu noktaya karşı nasıl direnebiliriz, nasıl yeni yol ve yöntemler bulabiliriz şeklinde düşünerek, yoğunlaşarak bir tartışma yürütebilir. Sadece işte eş başkan böyle yaptı falan aday şöyle falan demek eksik olur. Onları da söylemek gerekiyor elbette. Herkes tabii kendi misyonuna, kendi sorumluluğuna göre kendi eleştirisini, kendi öz eleştirisini vermelidir, verecektir. Ama bu sadece söylemekle değil. Yani ben burada anlatıyorum, sadece benim bunu söylemem değil. Bizzat içine girerek, yapmaya çalışarak bunu yaptığımızda eleştirimizin de bir anlamı, bir değeri olur. Dediğim gibi önümüzdeki günler şimdi çok sert olacak.
Ve bu sert bir süreç olacak. Bu sert sürece karşı da çok güçlü durmak gerekiyor. Tayyip Erdoğan aslında dün seçim sonucunda yaptığı konuşmada bu mesajı verdi. İşte Selahattin Demirtaş'a idam şeyi attırdı orada. İşte Kürt düşmanlığını bir kere dile getirdi. Yerel seçimlerin kampanyasını adeta başlattı. İşte orada getirdiği Hüdapar Başkanı'nı da elini böyle havaya kaldırarak aslında sürece mesaj verdi. Şimdi tabii ki ekonomileri çökmüş, sefalet içerisindeler vesaire vesaire. Dış politikada yeni bir şey başlatabilirler. Yeni bir strateji başlatabilirler. NATO ile Amerika ile ilişkileri düzeltme konusunda ki hemen Avrupa Birliği, Fransa, Amerika tebrikler yağdırdılar Tayyip Erdoğan'a. %52 ile kazanmış. Aslında zaten istediği de buydu. Kendi diktatöryel yönetimini meşrulaştırmak ve yani şu anda elindeki kartlar güçlü diplomasi açısından, fakat ekonomi açısından zayıf. Şimdi tabii Tayyip Erdoğan bu enkazı kaldırabilir mi, bu durumu düzeltebilir mi? Eğer aynı savaş politikalarında ısrar ederse yapamaz. Fakat öyle anlaşılıyor ki kendi kitlesini konsolide etmek ve işte o iktidarda kalmak için de Kürt düşmanlığını sürekli canlı tutacak. Çünkü Kürt düşmanlığı yaparak %52 oy almış. Dolayısıyla da devlet aklının da, ki Süleyman Soylu geçen zaten söyledi, devlet aklının da gereği olarak Hüdapar'ı da yanına almış. Yerel seçimlerde Kürdistan'ın kentlerinde onlardan insanlar, kişileri aday yaparak işte orada Hüdapar'ı, Hüdapar benzeri yapıları Kürt siyasetine bir alternatif olarak geliştirmek istiyorlar. Yani başında söylediğim gibi yeni yüzyılda işte iradeli, örgütlü, hak talebinde bulunan Kürtlerden ziyade devlete teslim olmuş ismi, cismi Kürt ama devlet gibi düşünen ve dolayısıyla da işte yani bir nevi Filistin'deki Hamas gibi çeşitli yapılara işte destek vererek, onları geliştirerek Kürdistan'da, Kürdistan toplumunu, Kürdistan'daki varlıklarını böyle dizayn etmek istiyorlar ve Kürtlerin de tabii ki buna karşı mücadele etme dışında başka bir yolları yok. Şimdi durum budur arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde daha ayrıntılı, daha somut tartışmalar yapacağız. Bazı arkadaşlar mesaj yazıyor, işte umut şey oldu, bir kez daha hayal kırıklığına uğradık. Hayır, öyle değil. Kürtlerin mücadelesi seçimlerle başlayan mücadele bir mücadele değil, seçimlerle bitecek bir mücadele de değildir. Bunun altını çizmek gerekiyor. Her ne olursa olsun mücadele etmek isteyen, mücadele azmi olan, mücadele yapması gerektiğini bilen hiç kimsenin umutsuzluğa kapılma gibi bir durumu yoktur. Sonuçta demokrasi, insan hakları, özgürlük, insan olma İyi bir insan olma mücadelesi seçimle izah edilecek bir şey değil. Hangi koşullarda, nerede olursan ol, isterse bir zindanın, işte bir kuyunun derinliğinde, bir zindanın karanlığında, istersen bir dağın başında, ister bir köyde, ister bir şehirde, ister çok, ister tek başına, nereden olursan ol, mücadele etmek istedikten sonra ve nasıl mücadele etmen gerektiğini bildikten sonra umutsuzluğa yer yoktur. Ve bunu söylüyorum. Önümüzdeki günlerde bu konuları biraz daha konuşacağız. Kendinize iyi bakın, iyi günler.